Merhaba arkadaşlar, Oyun Kafadarı'na hoş geldiniz. Ben Tolunay. Oyun Kafadarı'nın ilk videosu bugün. E, çekiyoruz sizlerle birlikte. E, Oyun Kafadarı'nın ilk videosunda neden mi Minecraft? E, kesin bunu soracaksınız. Çünkü arkadaşlar Oyun Kafadarı kanalımız e, Minecraft konsepti bir kanal olduğu için e, ilk videosunda da Minecraft'la başlamak istedim. Ee, arkadaşlar Oyun Kafadarı'nda Minecraft konseptli videolar çekeceğim. Ee, ama Minecraft konsepti dediğim için e, Minecraft Hunger Games Server ve Hunger Games gibi oyunlar girmiyor içine. Şöyle söyleyeyim, e, Minecraft e, Creation Map'ler, Adventure Map'ler, Survival Map'ler ve benzeri oynayacağız. Minecraft yarışmaları yapacağız. Minecraft Survival bölümleri ve Creative bölümleri çekeceğiz. Minecraft Redstone rehberi çekeceğiz. Daha sonra ne bileyim böyle şeyler çekeceğiz işte. Ve daha sonra e, bir şehir yapacağız sizlerle birlikte. Adım adım evlerimizi yapacağız ve yaptığımız evlerin ben hepsinin size e, linkini vereceğim ve o linkten evleri siz de e, yapabileceksiniz. Hatta evlerin içini boş bırakmayı düşünüyorum. Size vereceğim. Siz de doldurup e, bana geri gönderebileceksiniz. Böyle bir konsept olacak Oyun Kafadarı'nın. E, malum bu ilk videomuz e, ve e, tanıtım amaçlı ilk videomuz. E, <clears throat> e, bu videoyu da bu kadar uzun tutmaya gerek yok. Hani bir iki dakikalık bir şey olsa yeter diye düşündüm. E, bundan dolayı arkadaşlar Minecraft e, konsepti olduğunu e, söylediğim için e, artık videoyu kapatabiliriz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Ee, yani lütfen abone olun. Hani bu bir emrivaki olmasın. Lütfen abone olun. Ee, yorum atın, beğenin, paylaşın. Eksiklerimi söyleyin ki ben de bu eksikleri tamamlayayım. Kanalımız daha güzel bir kanal olsun. Ee, abone olan herkese teşekkür ederim. Abone olmayanların da canı sağ olsun. Hoşça kalın. Bay bay.